Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bir yıl evvel buradaydık.
Evet.
20 Temmuz'da buradaydık.
Buradaydık. Bu bir yılda üçüncü gelişim oluyor.
Ne hatırlıyorum bir yıl evvel.
Bir de Türk evinde görüştük. Dördüncü Amerika'da Türk evinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin temsilciliğinde.
Amerika'da, New York'ta. Evet. 13. katta Kıbrıs.
13. kat.
Çok güzel. Evet. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kıbrıs Türk halkının Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti işte 41. yıl dönümünde bizim bayramımızda bizlerle beraber olmanız çok anlamlıdır. Dolayısıyla şahsım ve Kıbrıs Türk halkı adına size çok teşekkür etmek istiyorum. Bizim buradaki mücadelemizi zaten yakından takip ediyorsunuz. Buradaki kendi varlığımızı, kendi değerlerimizle, kimliğimizle ve kendi maneviyatımızla bu topraklarda yürütebilmek için tabii ki kimsenin boyunduruğu ve esareti altında olmamak lazım. Bizim anlayışımız bu kadar yılda federal temelli bir çözüm. Sayın Kurucu Cumhurbaşkanımız Raif Denktaş yıllarca federasyon görüşmeleri sürdürdü ama bir netice alınamadı. Çünkü karşı tarafın maalesef zihniyeti esas itibariyle üniter bir Kıbrıs yaratmak. Çünkü kendilerini üstün gördükleri için, kendilerini adanın kendilerine göre bir her adası olduğunu düşündüklerinde özellikle Yunanistan'la olan bağlantıları ve şimdi Avrupa Birliği içerisinde bir bakıma dolaylı olarak Enos'un gerçekleştiğini söylediklerinde neticede Kıbrıs Türk halkının bazı haklarla anayasal düzenlemelerle Kıbrıs adı işte Federal Cumhuriyeti ama Kıbrıs Cumhuriyeti'ne evrilecek bir süreci zorla bize dayatmak. Zorla dayatmak diyorum çünkü izolasyonda ambargo hala devam ediyor. Oraya direkt uçuş yok, direkt temas yok. Çocuklarımız, gençlerimiz direkt spor bile yapamıyorlar. Dolayısıyla bir takım sıkıntılarımız var. Ama daha önce de konuştuğumuz gibi bu sıkıntılar vardır diye gidip teslim olacak değiliz. Çünkü bu sıkıntıların ortadan kalkması için işte bazı bizim muhaliflerimizle öyle veya böyle bir anlaşmaya varmak lazım şeklinde. O anlaşma ne olur? İşte onların otoritesi altına giriyorsunuz. Bizim dediğimiz Kıbrıs'ta 60 yıldır iki ayrı devlet var. Dolayısıyla evet iki devletin işbirliğiyle bir anlaşma, onun şekli tartışılabilir. Ama neticede benim otoritem, benim yetkim, benim egemenliğim benimdir. Diğerinin otoritesi, yetkisi ve egemenliği benim üzerimde bir otorite değildir. Dolayısıyla iki eşit kurucu İki egemen eşit devlet. 61 yıldır biz bu adada kurulan devletle bugünlere geldik. İlk önce Genel Komite, sonra geçici Türk yönetimi, ondan sonra Türk yönetimi, otonom devlet, Kıbrıs Türk Federal Devleti, 1983'ten bu yana 41 yıldır Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti. Dolayısıyla baktığımızda bizim devlet tecrübemiz en az onlar kadardır. Çünkü 1960'tan 63'e kadar İngiliz sömürge yönetiminden sonra o 3 yılda beraberdik. O 3 yılın tecrübesi bizde de var. 1963'ten sonra işte 61 yıl oldu. Benim ayrı devletim var, kendisinin ayrı devleti var diğer tarafta. Dolayısıyla onun benden daha fazla bir devlet tecrübesi yok. O bakımdan yan yana yaşayan iki ayrı devletin işbirliği bu coğrafyada suyumuzu da, elektriğimizi de, doğal kaynakları da her türlü farklı konularda işbirliği de yapıp her iki halkın yararına olabilecek, kazan kazan durumu doğuracak bir takım işbirliklerine her zaman hazır olduğumuzu kendileriyle tartışmaya devam ediyoruz. Ben tabii Türkiye Cumhuriyeti'ne bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Kıbrıs'ı bir milli dava olarak görmektedir. Bu milli dava sizler için de milli davadır. 1974 20 Temmuz'unda merhum Başbakan Bülent Ecevit talimatını verdiğinde biz barışı Kıbrıs'a hem Türklere hem Rumlara götürüyoruz demişti. O çok değerli bir açıklamaydı. Çünkü gerçekten de 50 yıldır burada kimsenin burnunun kanamaması ama esas itibariyle evet Türklere getirdiği kadar Rumlara da getirmiştir. Rumlar da Güney Kıbrıs'ta bu barıştan çok şeyler kazanmışlardır. Barış vardır diye ekonomileri gelişmiştir. Bir refah seviyesine ulaşmışlardır ki ciddi anlamda bir refah seviyesine ulaşmışlardır. Ve Avrupa Birliği nimetlerinden de şimdi faydalanmak suretiyle bir takım imtiyazlar, bir takım imkanlar elbette Güney Kıbrıs'ta vardır, var olmaya devam eder. O da işte buradaki barışa ve güvenliğe bağlı olarak. Onun için benim hep söylediğim, eğer bir anlaşma olacaksa çok dikkat etmemiz gerekmektedir. 1974 öncesine dönmemesi gerekmektedir. Çatışma kültürünün tekrar canlanmaması gerektiğini söylüyoruz. Çünkü bundan 20 yıl kadar evvel bu Annampınar tartışmalarında hep burada söylenen artık bundan sonra çatışma olmaz, bundan sonra savaş olmaz. Halklar kardeştir. Halklar kardeş oldukları için asla bir endişeniz, bir korkunuz olmasın. Yeter ki anlaşalım, ondan sonraki süreçte hep birlikte bu ülkede barış huzur içinde yaşayabiliriz. Şimdi son 20 yılda olanları görüyorsunuz. Bosna'dan sonra Ukrayna, şimdi Gazze, Suriye, Irak. Dünya çok karışık. Ve her an her yerde çatışma olabilir. Çünkü zihniyet aynı zihniyet. Zihniyet değişmemiştir. Daima güçlü, daha az güçlü ezerek geçerek kendine bir takım avantajlar sağlayabilirse onu yapabiliyor. Onun için Kıbrıs'ta da biz eski tecrübeleri tekrar hatırlayarak bir anlaşma olacaksa mutlak surette bunun 1974 öncesine geri dönüşü olmaması lazım.
Burada Türkiye'nin kendi ulusal güvenliği, bölgedeki mavi vatanda, gök vatanda, her türlü haklı hukukuyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile bir ilişkisinin olması ve garanti ülke olarak, garantör ülke olarak ve aynı zamanda caydırıcı güç olarak belirli sayıda Türk askerinin adamı olması bizler için bir kırmızı çizgi meselesidir. Çünkü aksi takdirde burada 3-5 yıl balayından sonra, balayları bittikten sonra nelerin olacağını çok da böyle düşünmeye gerek yok. Çünkü 60 yılında da Kıbrıs Cumhuriyeti kurulduğunda her şey toz pembe, çok güzeldi. 3 yıl sürdü. 3 yıl sonra işte kanlı öyle yaşandı. İlhan ailesinin başına gelenleri Türkiye'ye mal olduğu için biliyorsunuz ama o gece ve o hafta İlhan ailesi gibi 100'den fazla ailemiz katledildi maalesef. Dolayısıyla çok karşımızda yanlışlar yapabilecek bir anlayış vardır. Özellikle Yunanistan'ın desteğiyle Kıbrıs Rumlar Kıbrıslı Türklere yönelik çok acımasız davranabilirler, davrandılar da. Ve bütün bu acıyı Kıbrıs Türk'ü yaşadı. Hala daha da hafızalardadır. Unutmuş değiliz. Dolayısıyla onların da tabii çıkarına dediğim gibi bir anlaşma olsa her iki tarafın da faydasının olması lazım. Onlar için de bana göre iki devlet çözüm en doğrusudur ama tabii bunu kabul etmek için biraz cesaret lazım. Nitekim Anastasiadis Crans-Montana'da tekrar mesele çıkmaza girdiğinde malumunuzdur. Bir evvelki Rum lider Nikos Anastasiadis, Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'na ve diğer bazı ilgili paydaşlara artık iki devleti deneme zamanı gelmiştir demiştir. Ondan sonra tabii çok saldırılara uğradığı için belki devam ettiremedi ama onun da söylediği bu gerçek doğrudur. Dolayısıyla ben bir kez daha sizlere, bizleri ziyaretinizden dolayı çok teşekkür etmek istiyorum. Dediğim gibi Kıbrıs Milli Davası Türk milletine mal olmuş ve bugün 85 milyon nüfusuyla Türkiye Cumhuriyeti bu bölgede en büyük ülke, en güçlü ülke. İskenderun'dan Ege sahillerine kadar 2000 kilometre sahil şeridi ve kıyıları ile artık egemenlik anlamında bu bölgedeki Doğu Akdeniz'de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin dediğim gibi yetki alanları, karasuları, kıta sahanlığı, ekonomik münhasır haklar gibi bir takım hukuki kazanımlarla ve tam üstündeki hava sahasındaki etkinliğimizle gerçekten Anadolu coğrafyası ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin birlikte bütünleştiği noktada Mavi Vatan'da çok büyük bir değerdir, milli bir değerdir. Bu da tabii sizleri de çok yakından ilgilendirmektedir. Çünkü siz bugün Türkiye Cumhuriyeti Ana Muhalefet Partisi olarak elbette geçmişinizle, tecrübelerinizle bütün bu değerlere sonuna kadar sahip çıkacağınızı biliyorum. Ve bu da beni mutlu etti. Bu anlamda bir kez daha sizlere çok teşekkür ederim. Şahsınızda tüm CHP ailesine sevgi, saygı ve hürmetlerimi iletiyorum. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Sayın Cumhurbaşkanım. Biraz önce sizin de ifade ettiğiniz gibi geçen sene göreve Gelmeden önce kurultayda ilk ziyareti Kıbrıs'a yapacağımızı söylemiştik ve ilk ziyaretimiz geçen sene bugün Kıbrıs olmuştu. Tabii 20 Temmuz'da Kıbrıs Barış Harekatı'nın 50. yıl dönümünde birlikteydik. Birleşmiş Milletler toplantısı sırasında Türk Evi'nde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin temsilcilik ofisinde beraberdik. Bu bir yıl içinde dördüncü kez bir araya gelişimiz oluyor. Bu hem bizim Kıbrıs'a olan tarihi bağlarımızla hem de bugünkü Kıbrıs'ta olan duygu durumumuzla son derece uyumlu bir ilişki biçimi. Biz Kıbrıs'ta kimseyi bir diğerinden ayırmadan Kıbrıs'ı bir bütün olarak ve hep bir bütün halinde hep birlikte görmek umuduyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni iktidarıyla muhalefetiyle kucaklıyoruz. Devletin başkanı olarak da Cumhurbaşkanı olarak da tüm ziyaretlerimizde ilk ziyarete sizden başlamak istiyoruz. Bu vesileyle bir kez daha Cumhuriyet Bayramınızı kutlamak isterim. Sabahleyin uçakta şöyle düşünmüştüm. Bu yıl 41. yıl, 41 kere maşallah demek lazım diye. Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı o ifadeyi kürsüde kullandı. Ben de aynı duyguyu ve ifadeyi paylaştığımızı ifade etmek isterim. Tabii bütün dünyanın gözünün üzerinde olduğu son derece kritik, çok uzun süredir süren ve tüm aşamalarına hepimizin çok yakından hakim olduğu bir sürecin yeni bir noktasındayız. Sizin son yaptığınız gayri resmi yemek ve ondan sonra bugün de konuşmanızda ifade ettiğiniz 4+1 şeklinde gerçekleşecek olan toplantı mühim. Ben ilk önce biraz önce Kıbrıs Barış Harekatı'nı anarken rahmetli Genel Başkanımız ve Türkiye Cumhuriyeti'nin Başbakanı Bülent Ecevit'ten bir kez daha bahsetmiş olmanızı son derece önemli görüyorum. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi Bülent Ecevit'in Karaoğlan diye Kıbrıs'ta hemen hemen her evde resmi olan Bülent Ecevit'in Kıbrıs'la kurduğu ilişki bizim adeta kendisinin bize bırakmış olduğu bir mirastır. Ve biz asla Kıbrıs'ta Türklerin kazanımlarının kaybedileceği herhangi bir formüle sıcak bakmayız. Bu partimizin resmi görüşüdür. Elbette ki bugün birçok zorluk var. Sizin de ifade ettiğiniz gibi doğrudan uçuş, doğrudan ticaretin olmaması, tanınmama, ambargolar, öğrencilerimizin, sporcularımızın çektiği eziyetler, bunların aşılması gerekiyor. Bu noktada tabii her türlü süreç, her türlü karşılıklı iletişim değerli. Belki şunu hatırlatmak gerekiyor. Bu Kıbrıs'ta, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne değil ama dünyadaki bütün muhataplara, bütün müzakerelerde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti müzakere ahlakına uygun davrandı. Ama geçmiş dönemlerde örneğin Annan planında olduğu gibi ya da son görüşmelerde olduğu gibi hem masadan kalkan ya da taahhütlerini yerine getirmeyen hem de sonra bedel ödemek yerine kazanımlar elde eden bir Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle karşı karşıyayız. Bu sefer de bir müzakere olacaksa ve bu müzakereler bittiğinde yine çözüm olmayacaksa artık Kuzey Kıbrıs'ın bir şey kaybetmesi değil bir şey kazanması lazım. Bunu olmazsa olmaz şart olarak ortaya koymak gerekir. Yani görüşmelerin sonunda bir sonuç alınmayacaksa da bu görüşmelerin başından sonuç alınmadığı takdirde doğrudan uçuşun, sporcularımıza uygulanan kötü muamelenin, seyahat kısıtlamalarının, ticaret kısıtlamalarının ortadan kalkacağı bir sürecin garanti edilmesi gerekir diye düşünüyoruz. Aksi takdirde görüşüp görüşüp bizim iyi niyetimiz suistimal edildikten sonra karşı taraf kazanımlar elde ediyorsa bu işin müzakere olmaktan çıkıyor ve bir kez daha böyle bir sürecin takip edilmesi bizce sağlıklı olmaz. Tabii elbette çözüm odaklı olmak gerekiyor ama çözüm odaklı olurken maalesef karşımızda Yunanistan'ın ve Güney Kıbrıs Rum yönetiminin Avrupa Birliği üyesi olma gibi bir eşitsiz durum ortada. Bu eşitsizlik hem de Annan planından sonra ortaya çıkmış ve aslında bütün dengeleri bozmuştur bizim aleyhimize. O yüzden biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak, ben Yunanistan Büyükelçisi bizi ziyaret ettiğinde kendisine de söyledim. Bazı sorunlar hani düğümlenen yerden uğraşıp uğraşıp çözememek yerine belki de tersten ilerlemek lazım. Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne tam üyesi olma noktasında, Kuzey Kıbrıs'ın da Avrupa Birliği'ne tam üye olabileceği bir formülasyonu masada tutup bütün sorunları hep birlikte halletmek lazım. O zaman işte zaten sınırların bir önemi kalmıyor, zaten ticaret sınırlaması kalmıyor, zaten uçuş sınırlaması kalmıyor. Ama o güne kadar bizden bunların karşılığında kazanılmış haklarımızı terk etmemizi kimse beklemesin. Çünkü biz dünya kadar zulüm gördük, dünya kadar kan aktı ve o küçücük çocuk yıllarca bekledi gelecekler mi diye. 20 Temmuz'da bizimkiler diye gösterdi. Onu yapmak için dünya kadar şehit verdik, gazilerimiz var halen daha bugün saygı duyduğumuz. O yüzden de biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Türkiye'nin, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Avrupa Birliği'nde aynı gün aynı anda tam üye oldukları bir süreci, Kuzey Kıbrıs'ın statüsünün Avrupa Birliği üyeliği garantisiyle birlikte nasıl tarif edileceği oturulur, konuşulur. Çözümün, kalıcı çözümün bu olduğunu düşünüyoruz. Bizim temel hedefimiz Avrupa Birliği'ne girmek. Bizim Cumhuriyet Halk Partisi'nin hızla yürüyeceği bu hedefin sonunda Kuzey Kıbrıs'ı bir yerde bırakarak hiçbir yere girmeyiz. Ve bütün sorunlarında en adilane çözümünün Avrupa Birliği'nin ortaklaştığı hukukun üstünlüğü, seyahat özgürlüğü, vizesiz dolaşım gibi Kıbrıs'ın da Türkiye'nin de gençlerinin de iş adamının da öğrencisinin de sporcusunun da bütün sorunlarının çözüleceği bir yarını Cumhuriyet Halk Partisi en geç 10 yıl içinde tahayyül etmektedir. O zamana kadar da biz sizin Kıbrıs'ı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kim yönetiyorsa, kim iktidardaysa, Kuzey Kıbrıs'ta yaşayan herkesin iradesi neyse o iradenin arkasında olmaya devam edeceğiz. O iradenin sahiplerinin zaten 1974 öncesine dönme, 74 kazanımlarını terk etme gibi bir noktada olmayacaklarını da düşünüyoruz. Bugün bir Cumhuriyet Bayramı ve alkışlarla kutlanarak, dakikalarca ayakta alkışlanarak ilan edilmiş bir bağımsız devletin 41. yıl dönümündeyiz. 41 kere maşallah diyorum tekrar. Bundan sonraki süreçte de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile buradaki soydaşlarımızla, sizin vatandaşlarınızla dayanışma içinde, işbirliği içinde olmaya devam edeceğiz. Sizin şahsınızda hepsini saygıyla selamlıyorum.
Çok teşekkür ederim. Değerli.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.